Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Total War Warhammer'ın kaldığımız bölümünden, yani 22. bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Bilmiş olacağınız üzere geçen tur askeri hazırlıklar yapmıştık arkadaşlar.
It is night.
Kendimizi güçlendirmiştik askeri yönden.
Darkness comes.
Sınırlara da askerlerimizi çekmiştik. İmparatorluğa girmeyi düşünüyorduk en son. Buraya da iki tane casus yollamıştık. Burada biraz vampir yozlaşmasını arttırsın diye, ki başarılı doğdular. Bayağı bir arttırdılar. Görmüş olacağınız üzere %20 oldu. Biraz daha arttırırlarsa büyük ihtimal bu topraklarda asker kaybetmemeye başlayacağız.
Impress me.
Böylelikle kendilerine saldırdığımızda hiç asker kaybetmeden neredeyse topraklarını ele geçirmiş olacağız ki bu da şu yeşilderililerin askerleri de şeyleri de burada, casusları da burada. Onunla bir çözüm bulacağım arkadaşlar yakın bir zamanda. Onun haricinde herhangi başka bir şey yok değil mi? Aynen, bu tür yapılacak başka bir şey yok arkadaşlar. Turn'ü geçiyorum o yüzden. Gayet güzel yabancı girişi varmış. Tamam. Geç abi onları. Hemen şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Ben yavaştan saldırmak istiyorum ya.
Thine light is mine.
Hiç uğraşmak istemiyorum, biliyor musunuz? Şu an saldırırsak bayağı güçsüz durumdalar da. Sınır şehri burada. Tamam. Ben imparatorluğa giriyorum arkadaşlar. Fırsattan istifade.
Von Carstein sends his...
Ama bir yandan da giremiyorsun var. Çünkü şu vampir yozlaşması henüz istediğim kıvama gelmedi.
This night,
Müzik de güzelmiş bu arada ha. Değil mi?
I disobey.
Hoşunuza gitti biliyorum. Saklamayın. Benim hoşuma gitti açıkçası.
You dare.
Bayağı iyiye benziyor. Ya ben asker kaybetmesem buraya çoktan girerdim de neyse.
Necropolis awaits. Bring me flesh to grind.
Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Spread the rot.
Yok abi, bekleyeceğim, sıkıntı yok. Ha, bu arada Yeşilderili Harp ordusu çıkmış, neyse geç onu. Şey yapacağım, ne diyecektim. Bir arkadaşımız yorumlarda belirtmiş de şu vergileri arttırırsan senin için daha iyi olur diye vergileri arttıracağım ben bu tur.
Darkness comes.
Biraz daha para gelsin bize. Nereden arttırıyorduk bu vergileri?
Allah Allah. Vergi arttırmayı da mı kapatmış bunlar? Şaşkınım şu anda, cidden şaşkınım. Bu ne ya? Flex. Çıkar bilmem ne falan filan. Geç bunları. Vergi arttırmak nerede ya? Allah Allah. Bu arada zaferlerimize baksanıza. Toplam zafer 24. Kara muharebesi, pusu, bilmem ne falan filan. 2 kere toplam mağlubiyet almışız arkadaşlar sadece. Bayağı iyi bence. Kahramanlarımız falan filan, geç bunları. Bize zaferleri göster, şeyleri göster. Ölüler Lejyon ne ya? Bir an önce şu bulamadım, esrarengiz bir şekilde bulamadım arkadaşlar. Herhalde yok öyle bir şey bu oyunda. Vergileri arttırma falan filan. Neyse, yapacak bir şey yok, bulamadım. Eğer siz öyle bulursanız söyleyin bana. Ben bulamadım şahsen. Her neyse. Bu arada şey de söyleyeyim de tur sonlarında neden konuşmadığımı yine bir hatırlatayım sizlere. Bildiğiniz üzere arkadaşlar FPS drop giriyor bana aşırı derecede. O yüzden konuşmuyorum tur sonlarında. Ondan dolayı kusura bakmayın diyorum ve turu geçiyorum. Bu arada imparatorluğun 2 tane şeyi yaklaşıyor bize doğru. Elemanı. 3 tane hatta. 3 tane casus yaklaşıyor. O casusları temizler herhalde ya. %27 olmuş. Aynen. Gayet güzel. Bakayım asker kaybediyor muyuz? Hala kaybediyoruz.
Follow me.
Biraz daha beklememiz lazım. Biraz daha pişecek burası.
March!
Ve devam edelim. Ne oluyor oralarda ya? Bu arada bir ikilem oldu. Ben Kaos Sözleşmesi'nden hiçbir şekilde tercih etmem bilirsiniz. O yüzden Vampir Sözleşmesi'ni tercih ediyorum. Ve tekliflerini reddediyorum. Bu arada burayı alabiliyoruz artık. Alalım hemen burayı. Ve daha çabuk artık şey yapabileceğiz. Aynen, burayı direkt alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dikkatinizi çekmiştir. Şu an arkamda yeşil ekran, yani yeşil şey var, perde var. Geldi gelmesine de şöyle bir şey var şimdi.
Onwards.
Ben henüz buna alışamadım arkadaşlar. Yani alışamadım dediğim, Ben buna biraz ayar çekmem lazım. Anca öyle sizlere sunabileceğim. Aksi takdirde şu anda sunamayacağım sizlere. Ayar çekmekten kastım şöyle arkadaşlar. Ben iki programla çalıştıracağım bunu. Hem bir şey programı, kayıt programı olacak, hem de ayrıca kamera kayıt programı olacak. Ama şimdi şöyle bir şey var. Arkamdaki yeşili tam olarak yansıtamıyor o programda. Bunun için ışık gerekiyor biraz. Işık yapacağım arkadaşlar. Işık alacağım. En yakın zamanda sizlere sunacağım arkadaşlar. Arkamdaki yeşili tam göstermesi lazım. Aksi takdirde cızırtılı cızırtılı. Akşam vakti aslında tam gösteriyor da sabah vakti göstermiyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Onu ayarlayacağım ben bir şekilde. Bir 2-3 bölüme en fazla gelir diye düşünüyorum.
Soon I'll be all powerful.
Onun haricinde buraya saldırabiliyor muyuz? Yok, hala şey. İyi, bekleyelim hadi bakalım. Bekliyoruz.
Strike out!
Bu arada teknolojimiz gelişmiş. Bir arkadaşımız diplomatik seçeneklerini artı 10 yap dedi. Onu yapacağım arkadaşlar şimdi. Diplomatik ilişkiler, tim fraksiyonları. Aynen bu. Tamam, bunu yapıyorum arkadaşlar. Onun haricinde yapacağım herhangi başka bir şey var mı diye bakıyorum etrafa. Yok gibi gözüküyor. Hemen turu geçiyorum. Büyü rüzgarların değişimi olmuş. Tamam. Büyü rüzgarlarının yönleri değişmiş herhalde arkadaşlar. Onlardan bahsediyor. Kapat burayı. Bu askerimiz hemen gelsin buraya. Burayı bir ele geçirsin. Koloni oluştursun burada. Bu arada bayağı da bir asker kaybettik bunu yaparken. Olsun, sıkıntı değil. Yakında kazanırız bir o kadar da asker. Bakalım artı 2 vampir yozlaşması alıyoruz artık burada. Tamam, çok güzel. Buradaki durum da %40 olmuş.
You dare.
Gelebiliyor muyuz? Hala giremiyoruz.
The scent of death is strong.
İyi, beklemeye devam edelim arkadaşlar. Devam ediyorum oyuna. Dur bakayım, şuradaki şehirler falan filan güvende değil mi? Aynen, güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Beyler dikkat ettiyseniz yanlış bir şey yaptık ya. Şu orduyu biraz dışarı çıkarmışız.
Everything dies.
Asker kaybediyor. Hemen bunu şehrime sokacağım ki daha hızlı takviye yapsın.
Find me charnel truth. Cast I. Darkness come.
Bunu hemen buraya getir. Bu arada biz niye buradan eksi ha şey vardı, tamam. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Yıpranma olmuş biraz. Olsun, sıkıntı değil. Düzeltir o kendini. Biz direkt buraya saldırsak olmuyor.
I'll take Sigmar's throne.
İyi, böyle kalmaya devam edeceksin o zaman. Yüzde kaç olmuş? 44. 43 mü ne olmuş? Güzel.
Now.
Burası 14 olmuş. Ben bir de şey basmak istiyorum ya. Baksana çok az asker ilerliyor. Aynen. Buraya bir şekil yapacağız artık ya.
Dur bakayım hemen buradan bir şey bassak. Dur şöyle gelsek şuraya.
They will all pay.
Burada asker takviyesi yapsak. Geri dönsek.
You disappoint.
Yok olmaz ya, olmaz olmaz. Olmaz. Buradan şeye basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Basalım bir tane o zaman. Banshee ne? Tek bir Banshee devşirt bilmem ne falan filan. Bunları okumayacağım ya hepsini. Fersis kralı bu varmış. Bunlar daha sağlam şeylere benziyor. Ölü çağıran. Bu ölü çağırıyor herhalde. Aynen bundan basarım bir tane. Biraz param biriksin. Başka yapacağım herhangi bir şey yok arkadaşlar. Turn'u geçiyorum.
This better be
Gayet güzel inşaat tamamlanmış. Rütbe kazanılmış. Bu rütbe atlamış arkadaşlar bu ordumuzdaki bir birey. Şu arkadaş diğer fraksiyon lideri olan arkadaş galiba. Buna hemen ben şey vereceğim. Ölü kaldırma şeyi vereceğim. Yetkisi vereceğim. Onun haricinde buradakiler ne yaptı abi?
Who shall we destroy?
%47 artık asker kaybeder miyiz? Yok, kaybediyoruz hala.
Fight!
%50 olunca herhalde kaybetmeyeceğiz ya.
Bats and wolves gather.
İyi, devam edelim bu şekilde o zaman. %50 yapalım onu. Şimdi kaybediyor muyuz? Yeşildereli Harp ordusu çıkmış bu arada.
Patient.
Aynen kaybetmiyoruz. Saldırıyorum arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Umarım bu savaşlardan zaferle ayrılırız arkadaşlar. Alnımızın akıyla. Müttefiklerine bak. Çüş. Ben bu kadar müttefik de buna saldıramam. İmkansız ya. İmparatorluk için güvenilirler. Benden nefret ediyorlar. Hepsi güvenilir. Hepsi girer savaşa. Şu an yemiyor arkadaşlar açıkçası söylemek gerekirse. Saldıramayacağım o yüzden. Maalesef.
Yes.
Bu tur saldıramayacağım. Bu bölüm saldırı olmayacak yani, haberiniz olsun. Of ya. Şu an girsem çok mantıksızca bir şey yapmış olurum. Çok fazla kayıp veririm. Gerek yok. Cidden gerek yok yani.
What?
Buraya gidelim şey yapalım bari. Vampirleştirelim şu eyaleti. Belki burada isyan çıkar direkt bunlar kendilerini yok eder, biz de gider konarız. Savaşsız alırız yani eyaleti direkt kısaca.
What is mine?
Umarım öyle olur. Ya da biz bunlarla ittifak yapsak, birlikte saldırsak Yeşilderiler, ne dersiniz? İttifak olalım.
Bloody dead things.
Beyin olsa zaten.
What are we?
Neyse. Siz de yapalım ittifak.
You dare approach a Lord of the Dawi in such a manner?
Şöyle yapacağım. Bir dakika. Para vereceğim sana ya. Param da yok ki gerçi ya. Bretonya'yı en azından ayırmak lazım bu imparatorluktan.
This is Bretonnia.
Gerisi kolay da.
I am its king.
Yok abi, Bretonya'da hayatta ayrılmaz.
For the lady's sake, state your demand, so I can reject them.
Askeri ittifakı boz diyeceğim de bozmaz ki. Maalesef arkadaşlar. Bu tur savaş göremeyeceğiz. Yani bu bölüm savaş göremeyeceğiz. Çok güzel olacaktı. Bayağı bir eyalet alacaktık ya. Öf, çok kötü oldu bu durum. Sınır şehrine upgrade diyorum arkadaşlar. Buradan ekstra gelir elde edeceğiz çünkü. Bu arada buranın durumu nasıl gidiyor? Lekesizler artı 9 sayıyor burada. Lekesizler kim ki var burada ya? Ha, bunların diğer şehri var değil mi? Yan şehri var. Ha, buradan kazanıyormuşlar. Neyse, sıkıntı değil. Bu muharebenin varlığından dolayı daha güç el ölü kaldırma avlusundan mevcut. Burada mesela savaş yapsak ayrıyetten ölü kaldırma yapabiliyoruz herhalde. Onu anladım şu yazıyı okuyarak. Güzel bir şey. De. Yok ya, yemiyor arkadaşlar, açıkça söyleyeyim, yemiyor yani. Bretonya'nın topraklarına sınırız bir de. Harbi yemiyor şu an için. Bretonya bütün toprakları almış ya. Yeşil derilere mi saldırsam, ne yapsam ben de? Ya da yok, bırakayım onlar savaşsın, ben en son saldırırım birisine ya. Aynen. Nasıl yapsak?
To rot.
Yok, yemiyor.
Cease.
Biz yaklaşalım şöyle biraz da. Ben büyük ihtimalle yeşil derilere saldıracağım.
Your wish, master.
Aynen. Şöyle burada da bir tane casus yapalım mı? Yapmayalım ya da aynen ya. Zaten paramız da yetmiyor. Turu geçiyorum arkadaşlar. Bu arada telefonla sessiz aldığım bir ordu kur görevi başarısız olmuş olsun. Sıkıntı değil. Olsun, bize şey yapmaz yani. Dokunmaz. Sınır şehri. Bu upgrade'lenmiş. Bunu bir üst seviyeye taşıyacağız ama onun için biraz beklememiz gerekiyor. Bunun durumu da iyi, tamam. Büyüme de bayağı veriyormuş ha burası. Güzel. Hoşuma gitti açıkçası. Turn'u geçiyorum arkadaşlar.
Birkaç bölüm sonra birisine girmeyi düşünüyorum ama şu an için kime gireceğim açıkçası söz konusu. Yani kime girsek, nasıl yapsak hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Ya risk alıp girsek mi acaba bunlara? Biraz düşüneyim ben, izin verirseniz. Şöyle bir beyin yoralım. Bunlara girsek, imparatorluk şu an birinci seviye yükselmiş. Oha, bir dakika. İkinci seviyeye düşmüş bunlar da. Daha imparatorluğa hayatta giremeyiz. İmkansız imparatorluğa daha girmemiz. Şöyle yapacağım o zaman, madem giremeyeceğiz imparatorluğa. Buradaki 22 ama ya. Dur bakayım, buradakini çekersek nasıl olacak şimdi?
Do you need fresh troops?
Şöyle çek bakayım şunu.
Necropolis awaits.
Diğer tur çekilecek. Tamam, sıkıntı yok. Ben gireyim, bunlara gireyim madem. İmparatorluğa giremiyoruz. Bir şeyler yapmak lazım sonuçta.
They will serve.
Burada buradan gireriz. Aynen, tamam. İmparatorluğa gireceğim arkadaşlar ben. Karar verdim. İmparatorluğa saldırmak için hazırlık yapacağım şimdi. Şu vampir yozlaşmasını arttırır arttırmaz saldıracağız. Büyü rüzgarları değişim falan filan olmuş. Rütbe kazanılmış. Bir tane de olay olmuş arkadaşlar. Olumsuz büyüme eksi 10 yiyormuşuz. Yiyelim, sıkıntı değil. Bunlar hemen geldi mi şöyle? Gelsin hemen şöyle.
I will not betray you.
Aynen tamam, burası kaç oluyor? Artı 1 oluyor. Neden artı 1 oluyor peki? Burası kaç oluyor? Aa, burada artı 1 oluyor. Allah Allah. Asayişi yükseltmemiz lazım burada. Çünkü şeye gireceğiz ya, asayişin burada iyi olması lazım. Bir yandan da. Asayişi anca bununla yükseltebiliyoruz. Başka bir şey yok. Hatta dur bakayım. Bu neymiş? Bunu da vermiyor. Vermiyor. Vermez. O zaman şöyle yapacağız. Buna asayiş vereceğiz mecbur. Devam edelim. Bakayım yapacak başka bir şey var mı? Ona da bakayım.
I hunt.
Buradan upgrade gelmiş. Hemen verelim bir tane. Bir level sonra zombi ejderhamız geliyor bu arada. Haberiniz olsun. Kızıl öfke. Ya da yok ya, dur bakayım. Kıyamet falan filan. Eksi 16 liderlik kaçmalarını yarar. Aynen bundan verdim. Bu ordumuzu da şöyle toprakların sınırlarına çeksek mi? Yok, çekmeyelim. Şimdi zamanı değil. Bunu çekelim böyle.
Flesh to craft.
Ama yok ya, bunu da buradan saldıracaktık. Yanlış yaptık. Neyse, sıkıntı değil. Daha saldırmayacağız nasıl olsa. Başlıyorum arkadaşlar. Yani geçiyorum tura.
Gayet güzel. Tamam. Şu ordumuz burada. Şu ordumuz burada. Şunu bir daha geri çekecektik. Şunu hemen çekelim geri.
Powerful.
Onun haricinde yapacağımız başka bir şey. Şu nasılmış? Sınır şehrinde upgrade'imiz var mı? Yok. 2 turu var. Gayet güzel.
Your mausoleums to defile.
Bu adamlar burada ne yapıyor? İşini yapıyor, görevini yapıyor. Gayet güzel. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada noktalıyorum. Görmüş olacağınız gibi bir sonraki bölüm büyük ihtimal Yeşilderilere saldıracağız ve onun topraklarını alacağız arkadaşlar. Her neyse, imparatorluğa saldıramadık. Bildiğiniz üzere askeri ittifakları çok güçlüydü. Bu bölümü burada noktalıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz şu aşağıdaki abone ol tuşuna abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Onun haricinde paylaşmayı da unutmayın arkadaşlarınızla paylaşın ki daha geniş bir aile olalım. Onun haricinde diyeceğim başka bir şey yok. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşçakalın diyorum arkadaşlar.